Güneş panellerinin üret. Binebilecek mi, alayım mı? Benim elektrik depom. Bu elektriğin yetmesi için de şarj regülatörü.
Evet.
Güneşten gelen panellerden şarj ediyor aküyü. Yani bu on buçuk volta kadar yirmi dört, en az yirmi dört.
Akü olması lazım.
Yani akülerden çalışıyor. Küçükten ağrı merak edilen bir konu devam edip geliyor. Yani bu, bu tür işleri, enerji üretmeyi, kendi kendine bir şeyler üretmeyi düşünen, e, hayal eden birisiyim. Bunda, bunları yaptıkça da hayallerimi gerçekleştirmiş oluyorum.
Siz ne iş yapıyorsunuz normalde?
Ben normalde inşaatçıyım. Yani başka iş yapma, yapma şansına sahip değilim. E, inşaatta kalıp ve duvar yaparım genelde.
Nereden aklınıza geldi böyle bir elektrik üretimi?
Bu sürekli e, güneş enerjileriyle e, veya rüzgar türbinleriyle, su türbinleriyle hayal ettiğimiz şeylerden geldi aklımıza.
Örnek aldınız mı bir yerden, işte başka bir yerden gördünüz mü?
Örnek e, mutlaka alıyoruz. Hatta birçoğu kopya, kopya sayılır. Şöyle kopya sayılır. İnternetten araştırıyoruz. Vatandaşın birisi yapmış, onu örnek alıyoruz. Ondan sonra e, örnek almasak zaten her şeyi bilecek durumda değiliz. İlkokul mezunu olarak bilme şansına sahip değiliz.
Aylık ne kadar fatura geliyor size, elektrik faturası?
Abi aylık fatura gelmiyor. dört ayda bir yirmi otuz T L falan geliyor. O da kaynak makinesi kullandığım zaman için geliyor.
Komşularınız bir şey diyor mu mesela, bize de elektrik verin diyorlar mı?
Komşularımın diyeni de oluyor, demeyeni de oluyor. Hatta istemeyeni de oluyor.
Şimdi neden yaptınız siz bunu? Neler var yani burada? Anlatır mısınız?
Bu güneş panelleri zaten hazır alınma. Ee, şarj regülatörünü kendimiz yaptık. İnvertör de hazır alınma. Aküler de hazır alınma. Sadece montaj yapmış olduk. Rüzgar türbünü de kendim imal ettim. Ara, eski araba diferansiyeli, boru, halat, e, e, plastik varil, e, profil demir, bunlardan imal etmiş olduk rüzgar türbününde.
Yeni Çeltek Kömür ve Madencilik A Ş işletmesi olarak bizim işletmemizin Şirketimizin beş işletmesi bulunmakta. Bir tanesi Yozgat Sorgun'da, iki tane Tekirdağ'da ve Konya ve Amasya'da. Biz Sorgun, Yozgat Sorgun'daki işletmemizin elektriğini inşallah Veysel Bey'le ortak yapacağımız bir çalışma sonucunda bundan böyle güneşten elde etmeyi planlıyoruz. Bu hafta işletme müdürümüzle Veysel Bey bir araya gelecekler. Bizim günlük tüketimimiz tespit edilecek ve yirmi dört saat bu günlük tüketimimizi karşılayacak bir güneş bahçesi oluşturacağız. Bunun için yeterli paneller temin edilecek ve en kısa zamanda bu çalışmaya başlayacağız. İnşallah faaliyete geçirdiğimiz anda da sizi de yine bunu paylaşacağız.